Müstehcen konuşmamın kötülüğü. iki yüz yirmi üçüncü Hadis. Abdullah bin Amr radıyallahu anhu'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Sizleri çirkin sözden sakındırırım. Şüphesiz Allah çirkin sözü ve sövüşmeyi sevmez. iki yüz yirmi dördüncü Hadis. Ebu Abdullah el-Cedeli radıyallahu anhu'dan. Ayşe radıyallahu anhu'ya, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını sordum. Dedi ki: Ahlak bakımından insanların en güzeliydi. Çirkin söz söylemez, sövmezdi. Çarşılarda bağırmaz, kötülüğe kötülükle karşılık vermezdi. Lakin affeder, cezalandırmaktan vazgeçerdi. iki yüz yirmi beşinci Hadis. Ayşe radıyallahu anhu'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zalime yardım ettiğini hiç görmedim. Allah'ın haram kıldığı şeylerin işlenmesine öfkelendiği kadar bir şeye kızmazdı. İki şey arasında tercih durumunda kaldığında, günah bulunmadıkça en kolayını seçerdi. iki yüz yirmi altıncı Hadis. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Mümin, hakaret edici olamaz, lanet edici olamaz, çirkin ve edepsiz sözler konuşamaz. iki yüz yirmi yedinci Hadis. Abdullah radıyallahu anhu'dan. Müminin en düşük ahlakı, kötü sözlü olmaktır. iki yüz yirmi sekizinci Hadis. İbrahim bin Meysere radıyallahu anh dedi ki: Söyleniyor ki, kötü sözlü kimse ve söven kimse kıyamet gününde köpek suretinde veya köpeğin karnında olacaktır. iki yüz yirmi dokuzuncu Hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim: şüphesiz Allah, çirkin sözleri ve çirkin söz konuşanları sevmez. iki yüz otuzuncu Hadis. Ata radıyallahu anhu'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe radıyallahu anhu'ya buyurdu ki: Ey Ayşe! Şayet çirkin söz bir insan olsaydı, çok kötü bir adam olurdu. iki yüz otuz birinci Hadis. Avın bin Abdullah'tan. Dikkat edin! Çirkin söz ve edepsiz konuşmak nifaktandır.
Bunlar dünyada arttıkça ahiretten eksiltir. Ahirette eksilenler dünyada artanlar yüzündendir. iki yüz otuz ikinci Hadis. Ayşe radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey Ayşe! Şayet çirkin söz bir insan olsaydı, çok kötü bir adam olurdu. iki yüz otuz üçüncü Hadis. Ebu Ümame radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Edepsiz ve müstehcen sözler nifak şubelerinden birer şubedir. iki yüz otuz dördüncü Hadis. Enes bin Malik radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İçinde bulunduğu şeyi çirkin söz kadar lekeleyen bir şey yoktur. iki yüz otuz beşinci Hadis. Usame bin Zeyd radıyallahu anhudan. Şehadet ederim ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Şüphesiz Allah, çirkin sözleri ve çirkin söz konuşanları sevmez. iki yüz otuz altıncı Hadis. Ümmü Derda ve Ebu Derda radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Şüphesiz Allah azze ve celle, çirkin sözlere ve edepsizce konuşanlara buğz eder. iki yüz otuz yedinci Hadis. Usame bin Zeyd radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim. Şüphesiz Allah, çirkin sözleri ve çirkin söz konuşan adamı sevmez. iki yüz otuz sekizinci Hadis. Ahnef bin Kays radıyallahu anhudan. Size hastalıkların en kötüsünü haber vereyim mi? Bunlar, edepsiz dil, ağzı bozuk olmak ve düşük ahlaktır. iki yüz otuz dokuzuncu Hadis. Cabir bin Semura radıyallahu anhudan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ayaktaydı ve önümde de babam vardı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Çirkin söz ve çirkin konuşmak, İslam ile alakası olmayan şeylerdir. İslam bakımından insanların en güzeli, ahlakı en güzel olanıdır. iki yüz kırk birinci Hadis. Ayşe radıyallahu anhudan.
Bir adam geldi ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girmek için izin istedi. Buyurdu ki: O kavminin ne kötü bir kardeşidir. Adam içeri girince de gülümsedi. Dedim ki: Onun hakkında şöyle dememiş miydin? Ey Ayşe! Şüphesiz Allah çirkin konuşmayı ve karşılıklı çirkin konuşulmasını sevmez.